Nereye gittiğine dair hiçbir fikrin yok yani, öyle mi Afet abla?
Refik vallahi yok.
Öylece kovdunuz mu kadını?
Ya Refik, kadın kocasını öldürmüş diyorum.
Ya sizde de hiç vicdan yok ha, pes valla. Neyse ben gideyim de terminale bakayım. Belki gören duyan olmuştur. Alo, Cemal Bey. Afet ablanın yanından çıktım şimdi. Cahide Hanım ayrılmış buradan.
Ne demek ayrılmış?
Ne bileyim, kadını kovmaktan beter etmişler zaten. Diyorum ki ben bir terminale bakayım. Eğer bir yere gidiyorsa oradadır.
Vallahi Refik sakın o kadını kaçırma yoksa sana gerek kalmadı. Ben buldum galiba. Cahide. Nereye gidiyorsun?
Bana öyle bir şey yaptın ki hiçbir yerde barınamıyorum. Alnımda koca bir lekeyle geziyorum. Herkes beni katil sanıyor.
Kızlarından vaz mı geçeceksin?
Kızlarım burada değil. Bu da senin oyunlarından biri.
Kızlar burada.
Sana inanmıyorum Cemal. Yine yalan söylüyorsun.
Madem bana inanmıyorsun, gel benimle kendi gözlerinde gör, kızlarını götüreceğim seni. Gelmeyecek misin? Bu kadar yaklaşmışken kızlara vaz mı geçeceksin, pes mi edeceksin? Gel benimle.
Ne yapıyorsun Cemal? Niye getirdin beni buraya? Cemal!
Kızlarına götüreceğim seni. Ama önce öğrenmen gereken şeyler var. Beni takip et.
Sen hapse girdikten sonra kızlarının ne olduğunu biliyor musun?
Cemal, ne demek istiyorsun sen?
Kızlar yetimhanedeydi. Sonra Çilem hariç diğer ikisi evlatlık verildi.
Çilem yetimhanede mi büyüdü?
Üzülme, üzülecek bir şey yok. O hayatını kurtardı. Bir arkadaşıyla eve çıktı, iş buldu. Deren de çok iyi bir aileye verildi. Doktor oldu.
İpek?
İpek. Evlenecekti İpek. Düğünü öğrendim. Ona bir mektup gönderdim. Kardeşlerinin adreslerini yazdım. O da kardeşlerini düğüne çağırdı. Buluştular.
Yani hepsi bir arada öyle mi?
O anı görmeliydin. Üç kız kardeş bir arada müthişti. Ama işte o gece çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Tekin Malik. Yani İpek'in kocası biraz sıkıntılı bir adamdı.
Sıkıntılı derken?
Tehlikeli.
İpek'e bir şey mi yaptı?
İpek'e bir şey yapamadı. Ama kızlar düğün gecesi adamı öldürdüler.
Yalan söylüyorsun Cemal.
Söylemiyorum. Gözlerimle gördüm, oradaydım.
Yalan söylüyorsun Cemal. Benim kızlarım öyle bir şey yapmaz.
Yalan söylemiyorum. Gözlerimle gördüm diyorum. Oyun falan yok. Kızların adamı öldürdüler. Kanıtı da işte burada. Tekin Mali'yi öldürüp buraya gömdüler.